Başkentin ekranı A B B T V'den herkese merhaba. Başkent'in Kadınları programında yine değerli bir kadını ağırlayacağız. Hollanda'dan Türkiye'ye uzanan bir başarı hikayesi ve bu başarının mimarı, girişimci, iş insanı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Avrupa Kadın Komitesi Kurumu Kurucu Başkanı Sayın Mülkiye Alagöz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar Sultan Hanım, siz de hoş geldiniz.
Bu başarıya ve başarıya uzanan yolculuğa değineceğiz. Ama öncesinde Mülkiye Alagöz kimdir? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, Mülkiye Alagöz, ortaokul ve lise eğitimini İstanbul'da tamamlamış. E, üniversite eğitimini İzmir Ege Üniversitesi'nde bitirdikten sonra yüksek lisans yapmak için Hollanda'da ailesinin yanına giden ve e, orada hayatını devam ettiren bir e, insanım. Üç oğlum var. Şu anda da dediğiniz gibi Hollanda'dan Türkiye'ye uzanan e, hayat hikayesinde Ankara'da yaşamaktayım.
En küçük oğlunuz kaç yaşında?
En küçük oğlum iki yaşında, onun bir büyüğü üç yaşında ve on yedi yaşında üç oğlum var.
Üç delikanlınız var ve en küçük olan da bebek şu anda.
Üç, evet.
Ama siz baktığımda zaman çalışmalarınızda çok fazla iş kolundasınız ve başarılısınız.
Evet.
Aynı zamanda da hem eş olmayı hem de anne olmayı devam ettiriyorsunuz. Zorlanıyor musunuz Mülkiye Hanım?
Muhakkak bunun zorlukları vardır ama e, hayat e, skalamda öncelik anne, sonra eş olmak, e, üçüncü sırada da iş geliyor.
Sanırım iki çocuklar ard arda olmuş.
Evet, evet.
Çok zorlandınız mı? İş hayatına ara vermeyi ya da bitirmeyi, bu şekilde devam etmeyi düşündünüz mü evde?
Bunu, bunu şöyle e, tamamlamaya çalışıyorum. Kendi iş yerlerimiz ve kendi girişimcilik hikayemiz olduğu için günümün yarısını işe ayırıyorum. Yarısını da şu anda söylediğiniz gibi çocuklar çok küçük olduğu için onlarla beraber vakit geçirmeye çalışıyorum.
Girişimci olmaya ne zaman ve nasıl karar verdiniz desem? Yani hatta böyle insan hisseder ya e, ileride yaşayacağı mesleği, hayatı. Küçükken bunları hissediyor muydunuz? Sizde bu potansiyeli fark eden aile bireyleri var mıydı?
Ee, sanırım girişimcilik küçüklükten geliyor. Evet, her zaman e, bir liderlik e, e, karakterine sahiptim. Küçükken oyunları ben kurardım. Benim kurmadığım oyunda oynamazdım. <laughs> E, bu ileriki hayatta da e, yol, e, izlediğim yol oldu. Üniversiteyi bitirdikten sonra e, Hollanda'ya gittim ailemin yanına. Orada yüksek lisansı yaparken gıda bölümünden mezundum ama e, O girişimcilik ruhuyla sanırım ve bakıma, e, e, sağlığa çok önem veren bir insanım. E, birden Hollanda'da gittiğim e, ve e, sık gittiğim kliniklerde sigorta şirketleriyle çalışıldığını ve e, çok başarılı bir branş olduğunu hissettikten sonra bu ne acaba? Hani ne, e, kaç yıl okunuyor, ne yapılıyor ki ben gıdayı okuyup oraya gittim. E, çok farklı bir alanda, sağlık sektöründe eğitim aldım. E, ve o eğitimden sonra hiçbir yerde çalışmadan kendi kliniğimi kurdum. Dansis e, kliniklerini. Bunlar e, sigorta şirketleriyle çalışan, ciltte tedavi uygulayan doktorların e, işlettiği kliniklerim. E, Dansis'i kurduktan sonra iki yıl sonra ben ülkeme de bir şeyler yapmalıyım. Buradaki bilgiyi alıp ülkeme götürmeliyim e, hissiyle e, kliniklerde kullandığım ürünlerimi Ar ge çalışmasını yaparak Türkiye'de Kozmetra adı altında burada on iki tane ürün olan, sadece eczanelerde satılan e, Kozmetra şirketini kurdum. Aynı zamanda e, firmamı kurdum.
Yabancı bir ülkenin ekosistemi içerisinde e, girişimci olmak size nasıl bir tecrübe kazandırdı?
Ben şunu söyleyebilirim, Avrupa'da girişimci olabilen Türkler bir adım daha başarılıdır kendi ülkesinde girişimci olanlardan. Çünkü farklı bir kültürde, farklı prensipleri olan, iş disiplinleri olan insanlarla çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Bir kere yabancı ülkenin o kültür yapısıyla harmanlanıp o iş disiplinini alıyorsunuz. Bu anlamda yabancı ülkede başarıyı yakalayabilmek çok daha zor. Ama bunun yanında çok da keyifli çünkü çok farklı seksen ırktan insanla beraber yaşıyorsunuz. Her ırkın, her kültürünü öğreniyorsunuz. Bu da size farklı vizyoner bir yapı bakış açısı kazandırıyor. O bakış açısıyla da ben dediğim gibi orada öğrendiklerimi her zaman ülkeme taşıma aşkıyla yaşıyordum. Bu yüzden de Dansis'ten sonra hemen Kozmetra şirketini kurup oradaki disiplini, oradaki özverili çalışmanın verimliliğini Türkiye'ye yansıtmak istedim. Bu anlamda da evet zorlukları olan ama onun yanında çok şey kattığını şahit olduğum bir hayat hikayem oldu.
Hollanda'da büyük bir başarıyla işlerinizi yürütürken Türkiye'de kozmetik alanında yatırım yapmaya nasıl karar verdiniz?
Demin de bahsettiğim gibi Dansis'i kurduğumda Türkiye'de yatırım yapmaya başlama, başlamak istedim ve kendi ürünlerimi Türkiye'ye getirdim. Bu ürünleri daha sonra bütün eczanelere verdikten sonra Dünya Kalite Ödülü'ne layık görüldük. Bu çok mutlu eden bir başarı. Altın Lale yılın iş kadınına layık görüldüm. Bu da insana çok güzel mutluluklar veriyor. Yaptığınız işin, yaptığınız özverinin ne kadar doğru yerlere gittiğine şahit oluyorsunuz.
Her şey yolunda gidiyordu. Kendinizi kabul ettirdiniz. Bu etkinlik ve yetkinlik sorunu da yok. Çünkü sürekli baktığımızda başarıya giden ve başarı çizgisi devam eden bir iş hayatı var.
Hı hı.
Klinikleriniz de birden fazla açılmış durumda.
Hı hı.
Ama radikal bir karar alıyorsunuz ve Türkiye'ye yerleşiyorsunuz. Bu süreçten bahsedebilir miyiz? Hangi sebeplerden dolayı bu kadar radikal bir karar alıp ticari hayatınızı ve bundan sonraki süreçteki yaşamınızı Türkiye'de yaşamaya karar verdiniz?
Harika bir soru. Bu soru en, en sık karşılaştığım sorulardan biri sanırım. Ee, buradaki en büyük sebep eşim Cihat Alagöz. Ee, onu tanıdıktan sonra bir saniye bile arkama bakmadan her şeyi geride bırakıp ben vatanımda ve e, kalbimi çalan, e, kadına önem veren, kadının başarısıyla gurur duyan bir eşle tanıştım. E, ve e, hiç düşünmeden Türkiye'ye yerleştim ve şu anda da e, çok mutluyum. E, çünkü benden önce beni düşünen, benim başarım için e, mücadele veren bir eşe sahibim. Bu da Türkiye'de yaşamda e, beraber birbirine destek olarak gitme anlamında e, hayatımı kolaylaştırıyor aslında. E, yoksa çok zor tabii ki e, yıllarca Avrupa'da yaşayıp Türkiye'de yaşamak, bu ortamda hiç iş disiplini, çünkü bana sorarsanız ben Avrupa iş disiplinini çok iyi biliyorum. Ama Türkiye'de iş disiplini, Türkiye iş ortamını çok fazla e, bilmeden e, bu hayata, yani bu ülkede yaşamaya başladım. Ama o kadar muhteşem bir partnere sahibim ki e, o partner her konuda yanımda destek. Bütün e, her şeyimizi beraber yapıyoruz. Bütün kararlarımızı beraber alıyor, alıyoruz.
Sadece hayatı paylaşmıyorsunuz, aynı zamanda iş yaşamınızda da ortak bir şekilde ilerliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Biz e, eşimle beraber bütün şirketlerimizin ortak e, kurucusuyuz. E, bu anlamda da e, yönetim kurulu başkan vekiliyim tüm şirketlerde. A L Z Fuar olarak Türkiye'de e, sağlık turizmi fuarlarımız ana e, amiralimiz şu anda. Neler yapıyoruz sağlık turizminde? Sağlık turizminde Türkiye'nin önde gelen bütün hastane ve kliniklerini Avrupa pazarına açıyoruz. Arz ve talebi bir araya getiriyoruz biliyorsunuz fuarcılık sektöründe. Bu anlamda da e, ben hep şunu düşünmüşümdür. Biz üreticiydik her zaman markalara, Avrupa markalarına ama biz kendimiz bir marka olamadık. E, Atatürk'ün bir sözüyle de devam edeceğim. Beni Türk hekimlerine teslim edin. Ve işte o teslimiyet dönemi geldi sanırım. Avrupa'daki sağlık sektörünün pandemiden sonra çöküşe geçmesi ve devletimizin aslında şehir hastanelerini kurması ve birçok hastanelerimizin olması pandemide bizim ne kadar doğru işler yaptığımızı da gösterdi bu anlamda Sultan Hanım. Biz de bu Bu zamanda Türkiye sağlık sektörünün tüm paydaşlarını bir araya getirip Avrupa pazarını açıyoruz. Nereler buralar? Almanya'da, Hollanda'da, Azerbaycan'da, Moskova'da ve Londra'da gelecek olan fuarlarımız var. E, sağlık turizmi fuarları düzenliyoruz. Fuarlarımız iki günlük fuarlar, konferanslar düzenliyoruz, B iki B iş görüşmeleri e, yaptırıyoruz hastanelerimize. Ve e, dünyada şu anda bunu yapan en büyük firmayız A L Z Grup olarak. E, bu anlamda da Türkiye'nin sağlık sektörünü dünya markası yapmak için elimizden gelen gayreti destekleyici kuruluşlarımızla beraber yapmaya çalışıyoruz. Aslında hep böyle bir sağlık turizmi dediğimiz zaman burun ameliyatı, işte incelme, estetik gibi düşünülüyor.
Estetik.
Ama biliyor musunuz siz, en çok organ naklinin olduğu ülke biziz ve organ nakli Türkiye'de en çok Malatya'da yapılıyor.
Şaşırdım şu anda.
Evet. Yani dünya sıralamasında Malatya e, organ naklinde ya da işte e, birçok e, farklı branşlarda e, kalp nakli, ondan sonra birçok daha farklı estetik olmayan branşlarda o kadar Türkiye ön planda ki şu anda. Ve bizim bu yaptığımız fuarlarla da B iki B iş görüşmeleriyle, e, hastanelerimizle Avrupa'daki e, medical travel e, şirketlerini bir araya getirerek yılın üç yüz altmış beş günü buraya hasta göndermelerini sağlıyorlar. E, onun yanında konferanslarımız var fuarlarımızda. Bu konferanslar neler yapıyor? O Avrupa'daki hangi ülkede yapıyorsak oranın sağlık sektörünü anlatan Almanya'daysa bir Alman, Hollanda'daysa bir Hollandalı bizim hastanelerimize bununla ilgili bilgiler veriyorlar. O ülkenin sağlığıyla ilgili çok açıklayıcı, destekleyici bilgiler veriyor. Biz de öğreniyoruz, hastanelerimiz de öğreniyor. Bunun yanında tabii bir de A L Z Mezopotamya Diyarbakır Fuar Merkezi işletmecisiyiz. Burada da tarım, hayvancılık, inşaat ve gıda alanlarında fuarlar düzenliyoruz. Orta Doğu'nun en büyük fuar şirketi ve Orta Doğu'daki paydaşlarla kendi halkımızın arz ve talebini tekrar bu fuarlarda bir araya getirip onları birleştirip iş imkanları yapmalarını sağlıyoruz.
Faaliyette bulunduğunuz sektörler arasında diğerlerinden son derece farklı döküm endüstrisi karşımıza çıkıyor. Bu kadar farklı bir sahada yatırım yapmaya nasıl karar verdiniz?
Pandemide her yer kapandı ama üretim hiçbir zaman kapanmadı. Sincan O S B her zaman devam etti. Bizim fuarlar durdu, işlerimiz durdu, bütün sektörler e, durduğu e, halde üretim devam etti ve biz de oradan bir girişimci şirket olarak biz üretimde olmalıyız fikrini, enerjisini gönderdik sanırım Sultan Hanımcığım.
İki yıl önce bizim karşımıza böyle bir teklifle e, iş fırsatı doğdu. Bu anlamda da Sincan O S B'de, A L S'de döküm sanayiyi e, kurduk. A L S'de döküm sanayi ne yapar? E, metal, metal e, demir e, döküm yapıyoruz. E, savunma sanayiye ve çelik fabrikalarına dökümler yapıyoruz. E, bu da bizim olur da bir gün Allah korusun <laughs> ileride de bir yine durma noktasına gelirsek devam eden bir işimiz olsun, yumurtalarımız aynı sepette olmasın diye e, giriştiğimiz bir iş dalımız oldu.
Döküm endüstrisinde istihdam ettiğiniz kadınlar eğitimli, yani meslek lisesinden geçiş yapan kadınlar mı?
Şöyle, biz döküm e, sanayinde mühendisler çalıştırıyoruz. Biz de bu mühendisleri kadın mühendisi almak istiyoruz. Ben hep şunu söylüyorum. Kadının olduğu yerde iş disiplini daha farklı olur. E, biliyorsunuz döküm biraz daha geri kalan bir iş dalı olduğu için e, erkek egemen e, olduğu zaman orada işte e, her şeyde böyle bir konuşmaları bile farklı oluyor erkek egemen toplumda.
Evet.
Biz burada mühendislerimizi ya da teknikerlerimizi kadından seçiyoruz ki o erkek bir duruşu olsun, bir konuşurken düşünsün, bir ağzından güzel sözler çıksın. Kadının olduğu her yer lale bahçesi. <laughs> Biz de bunu döküme kadar götürüyoruz. O yüzden de e, dikkat ediyoruz kadının olmasına.
Bu soruyu neden sordum? Çünkü dediniz ya hani kadın istihdamından bahsetmiştik şirketleriniz içerisinde.
Tabii.
Benim döküm endüstrisi sanayide yapmış olduğum yatırımın içerisinde de kadın çalışanlarım var dediniz.
Hı hı. Evet, evet,
E, Şimdi fabrika deyince hemen insanın aklına beden işçisi geliyor.
evet,
Acaba orada hani vasıfsız personel mi kadın ağırlıklı, yoksa yetkin, e, üretim bandında yer almış kadınlar mı çoğunlukta diye sormak istedim.
evet, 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 evet.
Cevabım da beni mutlu etti. Demek ki kadınların da yani döküm endüstrisinde yeri var ve bu alanda eğitim alıp istihdam sağlamışlar.
Yeri var tabii. Ve evet, evet.
İş dünyasında ticari faaliyetlerinizin yanı sıra e, sivil toplum kuruluşlarıyla da ortak çalışmalar düzenliyorsunuz. E, bu faaliyetler nelerdir ve e, bu çalışmalarda yer almanızı sağlayan temel motivasyon nedir?
Ben Hollanda'da e, iş kadınıyken HOTİAD, Hollanda İş Adamları Derneği'ne üyeliğim vardı. Her zaman sivil toplum kuruluşlarına e, üye, üyelik ve aktiflik anlamında çok emek ve e, sevgi besleyen bir insan oldum. Bunun da sebebi kendine tek yetemeyen ve çevresine de bir şeyler yapma arzusuyla yaşayan bir insanım. HOTİAD'da üyeliğim devam ederken, e, bu arada Dünya Ekonomi İş Konseyi üyeliğim de vardı, D E I K e, İş Konseyi.
E, TOBB'un Avrupa'ya e, yaptığı toplantılarda e, Sayın Başkanımız e, Rıfat Hisarcıklıoğlu önderliğinde yapılan toplantılarda e, HOTİAD'ın da beni önerdiği TOBB'un Avrupa Kadın Kolları girişimini kurmak ve e, TOBB'un Avrupa'daki kadınlarla Türkiye'deki iş insan kadınları bir araya getirip birbirlerinden e, bilgi alışverişi e, kurmalarını sağlayarak e, birbirleriyle iş köprüsü, e, bir Türkiye'deki iş kadınıyla bir Avrupa'daki Türk iş kadınının e, yan yana gelerek ortak paydada iş kurma, fikir alışverişi, e, networking yapmak adına TOBB Avrupa Kadın Girişimler Teşkilatı'nı kurdum. Çok güzel e, toplantılarımız, girişimlerimiz oldu bu anlamda da. E, bu da devam etmekte. Umarım, e, ben hep şuna inanıyorum. E, biliyorsunuz dünya nüfusunun yüzde ellisi kadın, yüzde ellisi erkek. Türkiye'ye baktığınız zaman e, iş yapan, girişimci demeyelim de iş yapan e, kadın sayımız yüzde otuz beşlerde, girişimci sayısı yüzde on sekizlerde. Yani Türkiye'de girişimci kadın sayımız yüzde on sekiz, çok düşük. Bunu Avrupa'ya e, düşünürseniz Avrupa bu sayıların iki katını aşmış durumda. Bu e, bağlamda Türkiye'deki kadınlarımızı nasıl daha fazla işe adapte ettiririz? Bir e, Avrupa'daki mantalite, iş disiplini, girişimcilik ruhu nasıl Türkiye'deki kadınlarımızla meç edip yan yana getirip nasıl daha büyük bir köprü, bağ oluştururuz? Birbirlerinden nasıl faydalanırlar, faydalanabilirler? Bunun hep çalışmalarını yaptım. Hala da devam eden sivil toplum kuruluşlarında üyeliklerim var.
Kadınlardan bahsetmek istiyorum bir iki soruyla. E, firmanızda kaç kadın istihdam ettiniz?
Bizim şu anda firmamızda Hollanda'daki kliniklerde zaten hepsi kadın. Genelde evet, <laughs> Hollanda'daki kliniklerde çalışan bütün doktorlarım kadın.
Ne kadar güzel. Tekrar alabilir miyim? <laughs> Bunu özellikle siz mi tercih ettiniz?
Genelde bu branşı, yani e, fizyoterapi gibi cilt terapisti var Hollanda'da, Hollanda'da olan dört yıllık bir bölüm. E, Genelde de kadın e, kadınların tercih ettiği bir bölüm sanırım. Tabii erkekler de var ama evet, benim tercihim genelde hep kadınlar oldu. Çünkü Türkiye'de de e, aynı şekilde gidiyoruz.
Türkiye'de durum nasıl?
Sanırım e, bizim döküm sanayide bile, biliyorsunuz Sincan döküm sanayide kadın çalışmaz yani, ama bizim kadın çalışanlarımız var. Bu anlamda da ben sanırım o yüzde elli dünyadaki yüzde elli kadın, yüzde elli erkek bölümünü kendi iş portföyümüzde de şirketlerimizde de devam ettiriyorum. Yarı yarıya kadın çalışanlarımız mevcut. Bunlara istihdam vermek de beni çok mutlu ediyor bir kadın olarak. Çünkü Ben hep şundan, şunu düşünmüşümdür Sultan Hanım. Bir toplumun gelişmesinin tek sebebi kadın olabilir. Çünkü evde çocukları yetiştiren, çocukların gelecek çizgisini çizen annedir. Annenin varlığı ve annenin gücü çocuğa yansır. Baba zaten çoğu zaman dışarıda olduğu için başarılı bir annenin çocuğu da çok daha güçlü oluyor. Çok daha güçlü çocuklar çok güçlü toplumlar doğuruyor.
Neşet Ertaş'ın bir sözü var. Rahmetli Neşet Ertaş der ki, kadın insandır, biz insanoğlu.
Evet, çok güzel bir sözmüş.
<laughs> İşte insanlığın gelişimi, merkezi, bugünlere hayat bulması ve devamı, sürekliliği kadına bağlı.
Çok güzelmiş. Allah rahmet eylesin. Evet, kadına bağlı. Evet, toplumun gelişmesinin tek bir e, evresi var. O da kadının başarısı, kadının önde olması. Bizim işlerin de başarısının tek bir nedeni var. Eşim hep bana diyor ki sen çünkü öndesin, sensin ve e, gerçekten öyle. Kadının elinin değdiği her yer çok daha güzel. Bu e, lalelerimiz gibi ışıldayıp açıyor. O yüzden her yerde kadın eli olsun.
Biz de gözlemlediğimiz kadarıyla eşinin başarısından gurur duyan ve hayatı ortak bir şekilde onunla paylaşmaktan çok büyük e, mutluluk duyan bir beyefendi gördük, bir eş profili gördük. Siz de hakeza kendisinden bahsederken ışıl ışıl.
Evet.
İsteriz ki bütün evliliklerde çiftler böyle bahsedilince birbirlerinin gözü ışıldasın, yüzü aydınlansın.
Teşekkür ederim. Amin. <clears throat> Amin. Amin.
İşte e, o nedenle de kadınlarının top, e, mutlu olduğu bir toplumda bunlar gerçekleşiyor.
Evet.
Bizim programımızın amacı da bu zaten.
Evet.
Bizi izleyen kadınların ben de yapabilirim bir Mülkiye Alagöz profiline baktığında kendi içindeki cevherini keşfetsin, harekete geçsin.
Evet. Evet. Evet.
E, coğrafya kader, e, kader değildir aslında.
Ben ona inanmıyorum çünkü ben o kaderi kırıp yirmi beş sene önce yurt dışına çıktım. Yurt dışında başarıları yakaladıktan sonra evet şu anda ülkeme döndüm. Yani e, kaderi kendiniz çizebilirsiniz. Tabii ki kader e, vardır ama kadere yön verebilirsiniz. Karakterinizle ona e, şekil verebilirsiniz.
Daha bugün bir yazı okudum, iyi önüme geldi. Kaderinizi alışkanlıklarınız belirler. Çünkü alışkanlıklarınıza göre yaşamaya başlarsınız diyor ve çok doğru gerçekten de.
Kesinlikle. Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizi ağırladık, iyi ki sizi tanıdık.
Siz de hoş geldiniz. Çok mutlu oldum geldiğinize. Ben de sizi tanımaktan, Ankara'da olmaktan, başkentin kadınlarıyla bir arada olmaktan, kendi vatanımda olmaktan ve e, burada bu tür şeyleri hala e, konuşuyor olabilmekten çok mutluluk duyuyorum. Çünkü ben her zaman çevreme bir destek ve yardım edebilme e, arzusuyla doğdum sanırım. Bu bir, bu bir doğuş şekli de olabilir Sultan Hanım. Yani e, O yüzden bunları konuşabilmek, insanlara bunları paylaşabilmek, hayat hikayenizdeki alıntılardan insanlar bir şey öğrenip ben de yapabilirim'i verebilmek beni çok mutlu ediyor. Siz de tekrardan e, hoş geldiniz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hollanda'dan Türkiye'ye uzanan bir başarı hikayesi ve bu başarının mimarı Mülkiye Alagöz bizlerle birlikte oldu. Kendisinin tecrübelerinden ve tavsiyelerinden istifade ettik. Başkent'in kadınları olarak ekranları başında bizleri izlemekte olan kıymetli izleyicilerimizin yüreklerine ayna tutmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.